Hanımlar beyler, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan. Bu videoda sizlere AYT hem genel hem branş denemeleri yapacağım. Oğuz sen eşit ağırlıkçı değil miydin? Sayısalları nasıl yapıyorsun derseniz arkadaşlar, sayısalda 308. olan Boğaziçi Bilgisayar'da okuyan arkadaşlar kendisine selam olsun Nazire. Ondan aldım fen önerilerini de arkadaşlar. Videoya başlayalım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere bir hediye kuponuyla geldim. Kitapsayfam.com diye alışverişlerinizi, kitap alışverişlerinizi güvenle yapabileceğiniz bir site var arkadaşlar. Sahipleriyle de tanıştık. Eğer bu kitapsayfam.com'dan yapacağınız alışverişlerde sipariş notu kısmına eğer Oğuz Ceyhan yazarsanız arkadaşlar size sürpriz hediyeler yolluyorlar. Bu kodu yazanlara alışverişinizin boyutuna göre işte kitap olur, kalem olur, deneme olur. Bunlardan böyle hediyeler yolluyorlar arkadaşlar. Açıklama kısmında link mevcut. Oradan sayfaya, kitapsayfam.com'a ulaşarak alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Şimdi size söyleyeceğim yayınların hiçbirini bir para karşılığı, reklam karşılığı almadım arkadaşlar. Tamamen kendi inisiyatifimle, kendi çözdüğüm yayınları söyleyeceğim. Kendi çözmediğim yayınlarda da zaten size diyeceğim şunu ya işte ablamdan aldım, ablam çok istedi önermemi ya da işte Nazire'den aldım, o söyledi. Sizlere bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Tamamen yine kendi inisiyatifimle seçtim bu denemeleri. Hepimizin derdine gelelim. AYT matematiğe gelelim arkadaşlar. Ben başlangıç için bilgi sarmal çözmüştüm arkadaşlar. Bilgi sarmalla başlayabilirsiniz. Seviyesi diğerlerine nazaran daha kolaydır. Onunla başlayabilirsiniz ama 15 tanesini de çözmenize gerek yok bence. Arkadaşınızla ortak alırsınız ya da 3 kişi birlikte alırsınız. Öyle 3-5 denemesini çözersiniz. Çünkü ben de zaten yani 3-4 deneme çözdükten sonra bırakmıştım yani soruları çünkü çok tekrar ediyor gibi gelmişti. Sonrasında arkadaşlar acil yayınları var. Acil yayınları sizi korkutmasın. Soru bankası gibi hiç değil. Denemeleri daha kolay oluyor acilin. Yani bilgisayarın arkasında kullanabileceğiniz bir yayındır. Orta düzeylere geçelim arkadaşlar. Burada size 3-4-5'i önereceğim. 3-4-5'i biliyorsunuz zaten <laughs> her videoda öneriyorum neredeyse. 3-4-5 çok kaliteli bir yayın arkadaşlar. Burada da yine çözebilirsiniz. Sonrasında metin var arkadaşlar. Ben metin geçen sene özel çıkardığım maske denemelerini çözmüştüm. Onlar güzeldi. Ya onlar iyiyse tahmin ediyorum ki bu seneki limit türev integral olan denemeleri de iyidir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Metinde orijinal, daha farklı tipte soruları var diye daha yeni nesil diyebileceğimiz. Sonrasında arkadaşlar zor kısma geçmeden önce ve orta zor ayarında endemik yayınları var arkadaşlar. Endemikten de böyle şöyle 3-4 tane denemesini falan çözmüştüm. Endemik'in soruları da gayet güzeldi. Vaktim yetmediği için hepsini çözemedim. Şimdi gelelim zor kısmı arkadaşlar. Sona bırakacağınız denemeleri bahsedeceğim biraz da. Apotemi. Apotemi'nin de ben birkaç denemesini çözmüştüm ama gayet güzeldi soruları. Yani zorlayıcı mıydı? Evet zorlayıcıydı ama Über Züber Aydın gibi zorlukta da değildi yani açıkçası. Sonra da orijinal var arkadaşlar. Orijinalin ben tyt mat denemelerini hiç çözemedim. Gözüm yememişti yani. Biraz korkmuştum. Ama ayt mat denemelerini çözdüm. Zor arkadaşlar, zor ama kaliteli yani zor değil, uçuk seviyede zor değil. Yani çözerseniz sizler için iyi olur. Zor seviyedir bu. Yani bunu en son tercih edebileceğiniz denemelerden birisidir bu.
Matematik deneme önerilerim. Bunların hepsi benim kendi çözdüğüm yayınlardandı. Gelelim genel deneme önerilerine arkadaşlar. Genel olarak ne çözebiliriz peki Oğuz derseniz? Arkadaşlar başlangıç için yine bilgi sarmal kullanabilirsiniz ama hepsini çözmeyin. Hepsini çözmenize gerek yok. Az bir şey bilgi sarmal çözerek başlayabilirsiniz AYT'de yine genel deneme seçiyorsanız. Sonrasında ise arkadaşlar ben çok fazla özel çözmedim. Niye? Çünkü ben genelde işte hem SOS 1 hem matematik çözüyordum ya eşit ağırlıkçı olduğum için. İki tane branş denemesi alıyordum. Onları birleştirip genel denemeymiş gibi çözüyordum ben genelde. Ama eğer genel seçecekseniz karma yayınları alabilirsiniz arkadaşlar. Ablamınkilere baktım yani. Karma değil hepsi olur yani. Bunun işte ne var? İşte altın karması var, şampiyonlar karması var, işte paraf yanıt grubunun elit karması var, işte krallar karması var. Bu şekilde karma yayınları kullanabilirsiniz. Yani her tipten, her yayın evinden soru görmek için sizler için çok güzel olacaktır arkadaşlar. Genel deneme olarak da bunları söyleyeceğim sizlere. Sonrasında fene geçmeden gelelim eşit ağırlık ve sözellerin kısmına, sosyal bir kısmına. Sosyal 1'de arkadaşlar ben size deneme önereceğim tabii sosyal bir edebiyat tarihte. Ancak şöyle bir şey var. Sosyal bir denemeler bildiğiniz gibi çok kısa sürelerde çözülüyor. Yarım saat 40 dakikada çözebiliyorsunuz bir denemeyi. Çok fazla çözülüyor. Yani ben sınava kadar bu süre zarfına başlayıp her gün çözüyordum yani 1-2 tane. Öyle olunca benim artık bir yerden sonra denemeler bitti. Elime ne geçtiyse çözmeye başladım. Ama ben size böyle daha çok fazla çözdüm. Beğendiklerimi söyleyeceğim sadece. Ama yayın ayırmamanızı öneriyorum. Özellikle SOS 1'de çünkü çok fazla çözülüyor. Ne buluyorsanız çözün arkadaşlar. SOS 1'de benim branş denemesi olarak çözdüğüm neler vardı? 3D'nin SOS 1 denemeleri vardı. Arada garip grup sorular vardı ama genel olarak güzeldi. Altın karma vardı. Onu en son dönemde çözmüştüm. Onun soruları da güzeldi. Bir de 3-4-5 vardı. 3-4-5'in soruları da orijinal kaliteliydi yine. Bölüm olaraksa edebiyatta ne çözdüm? Peki edebiyatta ben parafı çözmüştüm. Parafın soruları daha zorludur yani. Bir tık daha sonraya bırakabilirsiniz parafı. Bir de toprağı çözmüştüm arkadaşlar ben edebiyat için branş denemesinde. Güzel, farklı sorular var ama coğrafyası biraz zor artık. Böyle korna çalıyor ya şey bak. Gidiyor bir de ses. Tarih coğrafya kısmı için ise bir sarmalın bir de parafın denemeleri vardı zaten. Ben sarmalınkileri çözmedim o noktada. Parafınkileri çözdüm arkadaşlar. Parafın soruları zordur ama kalitelidir arkadaşlar. Coğrafya kısmında fazlaca zorlanabilirsiniz. Korkmayın, devam edin çözmeye. Geçelim fen kısmına. Onları da not aldım böyle. Söyleyeyim hemen sizlere. Fende bana her ders için önerdiği şey Sarmal, Palme, bir de Aydın. Aydın'ın biraz daha seviyesi diğerlerinden daha yüksektir dedi. Ders bakımından özelde ise biyolojide biyotiği kesinlikle çözsünler dedi. Fizikte de ileri düzey isteyenler Erten Sinan Şahin'in denemelerini çözsünler dedi. Daha ileri düzeydir dedi. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Yakında tekrardan soru tahminleri gelecek. Kanala abone olabilirsiniz o yüzden. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.